Ne yapıyorsunuz gençler? Niye çok gariban bir sofranız var gibi. Ha, orada var mı malzeme?
Var Suvari Bey, geç kaldınız.
Geç mi kaldık?
Evet. Dediler ki siz kaldınız. Siz kaldınız.
Ha, yemek herkes yedi mi?
Hayır diyorlar.
Yapma ya. Tamam, geliyoruz. Emre kebapçı sen misin? Yok, eline yakışıyor. Devam et. Adanları sen yap bakayım. Güzel güzel geliyorum. Zaur, sana yemek vermediler mi? Seni sevmiyorlar mı?
Yiyor yemek.
Yedi mi? He, tamam. Sana yemek vermediyse söyle, aş tanıdığımdır. Aa, sıcak sıcak değil mi?
Yok yok, sıcak daha yeni çıkardım Suvari Bey.
Evet. Oh oh oh. Tavuk da yanından.
Suvari Bey'den çalışmış.
Şimdi bana mı veriyorsun? Gidiyor mu?
Gönderdim, evet.
Yedi mi sen?
Hepsi yediler Suvari Bey.
Afiyet olsun. Ya ben sizi daha videoyu çekecektim hele nasıl
Ben söyledim dediler boya yapıyor yukarıdan.
boya yaptım doğru. Köprü üstünde o panelleri boyadık.
İnşallah buradakine patlatır Suvari Bey.
Barda bir iş yapmak lazım.
Evet.
Neyse ben gideyim bakalım. O giden tabaklardan biri benim değil mi? Sen yedin mi?
Ben de şimdi alacağım.
Ha, tamam.
Afiyet olsun gençler. Vay vay vay, kebaplar mekebaplar. Ben sandım siz tezgahı dışarıda kuracaksınız öyle. Yani orası biraz...
Üşüyor biraz ya.
He?
Biraz estiği için.
Ya denizciyiz biz, bize bir şey yapmaz. Birazcık şöyle geçeyim. Evet, ne var? Şiş var, kebap var, Adana var, ciğer var, tavuk kanat var. Bu neydi? Ne?
Soğan.
Yok, sumaklı soğan var. Bir tane biber, bir tane domates. Emre otur oraya.
Sen yemek yedin.
Gel. Buraya yer var. Gel buraya, gel buraya.
Yemeğini yediysen ya şimdi ya bir yarım saat sonra.
Casablanca'ya geldik. Yani meşhur olan yemek neydi? Fas'ta, Libya'da meşhur yemek neydi? Şaurma. Evet, sıcak sıcak şaurma geldi. Bakalım Libya'nınki mi güzel yoksa Fas'ınki güzel? Onu şimdi göreceğiz. Tadına baktıktan sonra bilgi paylaşırım. Libya'daki 10 numaraydı. Onun üstüne şaurma daha yemedim. Bir de Casablanca'nın şaurmasını deneyeceğim şimdi. Haydi afiyet olsun. Şaurmamızı yedik. Bu kez tavuk şaurma denedim Casablanca'da. Hakikaten yazık. Böyle güzel lezzetlerimiz var. Böyle güzel tatlar varken McDonald's, Burger King ya da ne bileyim Pizza Hut, işte Arby's, KFC gibi şeyler uluslararası dünyaya yayılıyor. Lezzet bakımından hiçbiri bu yemeğin yanına yaklaşamaz. Kuzu kadar değil tabii. Kuzunun ayrıca bir lezzeti var tabii ama gene de 10 üzerinden 9,5 falan bir tat, bir D puan verebilirim. Tavuk olmasına rağmen çok güzel yapmışlar. Ve bu dururken gidip bu diğer fast foodları yemek akıl kârı işi değil. Şu tava emoji gözüyle bakalım. Üzgün duran bir emoji şeklinde değil mi?
Bu ise koyduktan sonra, şavurma yedikten sonraki haliniz böyle olur. <laughs> Böyle yüzünüz güler, şavurma sonrası modunuz. Bazı yorum yapan arkadaşlar bunu geçmişte Türk yemeği işte kavurmadan gelen ya da dönerden gelme falan gibi şeyler söylüyorlar. Doğrudur. Olabilir. Köken olarak Türkiye'den gitmiş olmasına rağmen bizden daha iyi yapıyorlar şu anda. Kendine has bir sos, bir karışım oluşturmuşlar. Acı var içerisinde. Acı mutlaka var. Ama şey yapmışlar. Lezzet katmışlar. Türkiye'de sanırım bu şavurmacılar çıkmaya başladı. Sağda solda artık millet yapıyor galiba. Eğer bu lezzeti katabiliyorsa orada denemek lazım.
İyi akşamlar.
Hay sana da sağ olasın. Casablanca'dayız. Dışarı çıkışlar yasak, kapalı. Hatta iskeleye inmek bile yasak. İkinci kaptan hariç. Tahliye yapıyoruz. Dışarısı gayet sıcak, hoş, güzel bir hava var. Ancak sürekli bir yere uğruyordum. Antikacı vardı, oraya gidemedim. Yazık oldu. Bir dahaki gelişimizde umarım açılır da. Burada güzel antikacı dükkanları var. Fosil mosil gibi, ondan sonra meteor, meteorit gibi küçük parçaların satıldığı yerler var. Oraya uğruyordum bazen. Bu kez uğrayamıyoruz ne yazık ki yasaklar nedeniyle.
Dışarıda hava böyle. Çok güzel bir bahar havası. Güneş burada. Gerçi buralar zaten hep bahar havası. Batı Afrika sahilleri. Şu karşıda görünen Hasan II Camii. Onun bir özelliği var galiba. Dünyada en büyük 3. cami olarak geçiyor. Hasan II Camii. Şuradaki. Tahliyemiz sürüyor. Ambarlarımızı bayağı kirletti bu yük. Ama yapacak bir şey yok. Burada tahliye yaptıktan sonra demire çıkıp ambarları temizleyeceğiz. Tekrar limana geri dönüp burada yükleme yapacağız. Chief, ırgatta şöyle bir yarım kilit verelim suya.
Anlaşıldı.
Yarım kilitin ırgatta değil suda olsun.
Tamam.
340. İskele 20.
İskele 20. İskele 20.
Ortalı.
Ortala. Sancak 20.
Alabanda, Sancak Alabanda.
Sancak Alabanda. Sancak Alabanda.
Ortala.
Ortala.
Konser biz hazırız. Sundaya hazırlıyoruz.
Anlaşıldı, bilgi vereceğim şimdi.
Dümen ortada. Sancak 20.
Evet, sundaya hazır.
Anlaşıldı. Sancak Alabanda.
Sancak Alabanda. Sancak Alabanda.
Casa Port Motors Hammer calling.
Affirmative, Captain.
Yes sir, my intention to drop anchor this position.
Okay, good position.
Okay. Şimdi demir atmadan bazen atıyorsun, ondan sonrası beğenmiyorlar. Bak git kaç kere yavru eti yıkılma, dolaşmış buradan. Daha funda demeden bir emin olalım diye. Bunu birkaç defa yapmışım kötü hava şartlarında, acayip canım sıkmıştı. Sancak Alabanda'dayız değil mi?
Evet hocam.
Gel İskele Alabanda'ya.
İskele Alabanda.
Çift hazırsak Bismillah funda.
Dümen ortada.
Anlaşıldı. Sonunda bismillah.
Üçüncü kilitte tutarız. Eğer tutabiliyorsak takip edelim. Üçüncü kilitte tutalım demiri.
Anlaşıldı.
Demir saati ve pozisyonu yazın. Demir funda dendiği zaman o konumu mutlaka not edin bir yere ve jurnalinize şu pozisyonu demirlendi diye notunuzu düşün. Yani siz anlaşıldı.
3 suda tuttuk Sarı.
Birazcık binsin, ondan sonra 5 suda olacak şekilde net edersiniz.
Anlaşıldı.
Köprü üstündesiniz. Kaptan size, ya daha doğrusu ikinci kaptana funda bismillah dediği anda o anki GPS pozisyonunu ve saati hemen bir kağıda yazıyorsunuz. Yapabiliyorsanız jurnale yazın. Ama bir kağıda mutlaka not alın. Ondan sonra da gerekli defterlere işlersiniz. Ama o funda kelimesiyle pozisyon önemli yani. Onu mümkün mertebe fundayı duyduğunuzda hiç talimat beklemeyin. Hemen o pozisyonu ve saati yazın diye.
Tamam sonra 5'e regata verdik. Buraya nete ediyoruz. Personel yemeğini yiyip ambara geçecek.
Anlaşıldı. Casa Port, North Hammer calling.
Hammer Casablanca Victor.
Yes sir, 1150 with drop anchor.
Hammer, what is your departure draft forward and aft?
Forward 3.0, aft 3.8.
What is the next port after Casablanca?
Ravenna, Italy will be Ravenna, Italy.
Ravenna.
That's right.
Quantity of phosphate rock you expect to load?
We expect to load minimum 6,000 up to full capacity.
Okay, thank you for this information. You keep watch channel 14 and 12 all time.
Okay, understood. Keep watching channel 14 and 16. Casablanca demir yerinde Türk denizcileri bilir genelde şöyle bir durum vardır. Sebze getiren botlar var. Sebze, telefon kartı, internet kartı vesaire gibi şeyler getirirler. Onları gemideki malzemelerle takas ederler. Eski akü, kullanılmış piroteknik cihazlar. Şöyle rüzgara karşı konuşmayayım da sonra oraya gösteririm. Kullanılmış piroteknik cihazlar, kullanılmış diyorum. Tarihi geçmiş piroteknik, havai fişek, paraşütlü fişek, el maytapları, bu tür piroteknik malzemeleri alırlar. Eski halat, eski çelik, ondan sonra kullanılmış aküler. Bunlarla takas etmeye çalışıp kendilerinin getirdiği teknelerdeki sebzelerle gemide takas yapmaya çalışırlar.
Bu demir yerinde aynı zamanda isteyen personel para karşılığında bu teknelerden internet hattı satın alabiliyor. Yerel hatlar genellikle işte 5 GB, 10 GB internet içerecek şekilde internet kartlarını alıp telefonlarına yüklüyorlar. Böylece demir yerindeyken kendi aileleriyle görüşebiliyorlar. Bu bir bakıma da avantaj, ihtiyacı karşılıyor yani. Ve bunu her gemiye uğrarlar. Bu böyle bir ticaret halini almış bu bölgede. Bu gemiden öbür gemiye giderler. Öbür gemiye, öbür gemiye takip ediyorlar. Her yerine gemi geldikçe bu botlar civarda bir değil yaklaşık belki 4-5 tane, belki fazla bilemiyorum. Bir gün demirde kaldığınızda sizi 4-5 farklı kişi teknelerle ziyaret ediyor. Köprü üstümüzü boyadık. Önceki renkler biraz solmuştu. Şöyle bir renk seçtik. Hala bakım onarım devam ediyor. Daha tam anlamıyla bitmiş değil. Çalışmalarımız sürüyor. Şu panoları bu şekilde, şu karşı panoları, kapıları vesaire daha böyle göz açıcı, daha güzel renklerle işte şunları falan, bunları boyadık.